Miyim ben?
Yedesen ya de.
Yani hele sus.
İyi diyeyim ben.
Mikrofon yok mu abi? Yoksa ben vereyim.
Valla mikrofon yok. Sen mikrofonu ver, ben sorayım o zaman. Benzini ver, nereye götür abla?
Bak o. Ya pahalı ya orası şimdi. Ben artık lüks restorana gitmiyorum. Benzin istasyonuna giderim. En pahalı yer orası o yüzden.
Abi olur mu ya?
Öyle canım, niye?
Bayanlar bizim baş tacımız abi. İstedikleri yere götür.
Ya pahalı pahalı ona sebep. Düşünsene.
Ne pahalısı abi?
Düşünsene. Petrol ofisinde manzaralı bir yemek yiysen onun karizması var mı? Diyor ki bunda para var. Benzinliğe gitmiş. Arif.
Başkanlarım ya cansız ya bura. Bu arka kulis, arka daha güzel abi.
Adnan abi, Adnan abi sen de gelsene abi.
Samimiyet, muhabbet.
Ben Adnan abiye bir alkış alabilir miyim?
Gel Adnan abi ya.
Adnan abiye. He?
Bizim burada Taner de vardı. Taner Kulün evde. Adnan abi gel.
Az para vermedim bunu söylesin diye.
Erzurum'un ne? <laughs> Adnan abi benim çok sevdiğim bir abim Erzurum'un da bugün 4 gündür buradayız. Bu 4 günde gördüğüm en karizmatik beyefendi. Bir alkış alabilir miyiz Adnan abiye?
Ya. Söyleyeyim mi?
Söyle, yok yok söyleme.
Vallahi.
Yok.
<laughs> Ben söylerim ama.
Yok.
Parayı verirsen söylerim.
Söyle o zaman. Verme.
Yüzünde ne var? Yüzünde.
Botoks var.
<laughs> Botoks var.
Ben de botoks var.
<laughs>
Ben de botoks olsa böyle çirkin olur muydum ya? Yok abi yok.
Şunları abi biraz aç ya.
Evet biraz açalım şunları.
Evet, burayı açalım abi şurayı. Bizim Erzurum'umuzda iç içeyiz.
Neden iki tane mikrofonumuz var? Ben şimdi seyircilere konuşmak istiyorum. Bak orada bir ablamız söz hakkı istiyor.
Evet, ben geçeyim oraya, tamam.
Ben de inebilirim.
Bir mikrofon var mı buraya?
Ben de inebilirim.
Tamam, ben tutayım.
Aa burada ama bu şey, bu kablolu mu?
Aynı mahalle. Hangi mahalle hacı?
Siz kimsiniz tanımıyorum.
Hanımefendi siz Erzurum'un hangi mahallesinden?
Gerun Mahallesi'nden.
Neyden?
Tam Mahallesi.
Abla sen tank olmuşsan bana hava atıyorsun burada ya. Ben Gez Mahallesi'ndenim. Gez Mahallesi öyle mi konuşur?
Şey gibi Adnan abi, cavur boğan oldu ya, kafir boğan.
Yokuşundanım.
Abla sen de tank olmuşsan kusura bakma. Sen de tank olmuşsan öyle yok.
Bak Adnan abi orada bir abim var.
Bak öğretiyorum, Erzurumca öğretiyorum. Bak Erzurumca öğretiyorum lütfen rica ediyorum efendim. Hanımefendi yok estağfurullah estağfurullah öyle bir şey yok. Hanımefendiye söylüyorum. Ben Gez Mahalleliyim değil.
Hayır, leblebici yokuşuyam.
Ben leblebici yokuşundanım.
Ben yokuşluyam.
Bir daha söyle.
Yokuşluyam.
Öğrettim. Alkış. Bana alkış. Evet. En büyük Erzurum.
Sağ ol, sağ ol. Tamam, tamam büyük.
Öğrettim. Erzurumca öğrettim.
Ya Emin. Ama abi
4 gündür burada.
bu Türkiye'nin her yerinde doğmuş herhalde ya.
Gönül abla ben en öndeyim.
Abi Sivas'a gelirsen burada, Bayburt'a gelirsen
Gel Allah aşkına.
<laughs> Abla duyuru yaptı.
burada.
Gönül abla en öndeymiş.
Gönül abla öndeymiş. Kim alır bu ablayı?
Öndeymiş, gelin.
İneyim abla, çekilelim fotoğraf, tamam mı?
Gönül abla.
Arkadaşlar Arif Bey'e sorusu olan var mı?
Var, özel sorular da alacağız abi.
Soru alalım biraz. Bir iki soru alalım sonra ineceğiz.
Var valla. Özel, merak ettiği sorular varsa söyleyin gelsin.
İneceğiz sahneden. İneceğiz.
Evet, burada küçük bir kardeşimizin sorusu varmış.
Kaç yaşındasın?
Tamam.
Kaç yaşındasın Arif?
Söyle hadi. He sen dedi.
Bana mi dedin? Ben 43. 43.
43 yaşında.
Bir ayağı mezarda bunun.
Siz.
Ama hiç göstermiyor.
Burada bir soru daha var. Arif Bey. Bir soru daha var.
Evet.
Arif kardeş, kaynananla nasıl konuşuyorsun?
Vallahi şimdi kaynanam benim Avrupa emeklisi.
Bunun kaynanası zengin.
Çok zengin.
Ambelidir önünde.
Allah'a binlerce şükürler olsun ya Rabbi.
Ambelidir önünde.
Ayda tam 40 bin Türk lirası maaş alır. Hem kaynatamın maaşını alır.
Sorduk mu? Bir dakika dur. Sorduk mu onu?
Abi aran nasıl gir, ben oradan gireceğim şimdi, dur.
Sorduk mu? Bak direkt para.
Tam 40 milyar maaş alır Türk parasıyla. Kaynatam da ölmüş, onun maaşını da alır. İki Avrupa emeklisi. Şimdi kaynanam maaş alacağı gün ben gram tuvalet. Arabayı da tertemiz yedirem. Kapısının önünde de yani orada 3-5 lira işte orada da bir tane. O yüzden ben Allah başımdan eksik etmesin kaynanam. Hakikaten yani. Soruyor.
Allah'tan benim kaynanam milletvekili de öyle bir derdim yok.
Bir şey sorabilir miyim?
Can abi.
Özür dilerim.
Can.
Kızmayacaksın ama.
Yok yok.
Bekar baldızın var mı?
Adnan abi.
<laughs>
Adnan abi bak arayacağım şimdi.
Yok abi, baldızlar hep vermişler ya.
Arif abi, kaynanan da olur.
<laughs> Gitti oğlum. Ama kaynatan ölmüş değil mi?
Burada bir tane sabahtan evereceğim ağabeyim vardı. Nerede o? Dur. Gitti. Aha bak arkada saklanır. Vallahi ikiyi öldürmüş, üçü arıyordu. Vallahi billahi geldi benim yanıma dedi Arif senin çevre kalabalıktır. Üç ne abi dedi, ben evleneceğim.
Erzurum.
Abi gel gel. Bahçeşehir'de evi varmış. Petrol ofisi varmış.
Oo.
3-4 tane dükkanı. Ağabey gelsene gel kurban olayım gel.
Abi ben olur mu? Ben olur mu?
Akşam böyle komple şerbet içmeye gidelim gel.
İrem gördünüz mü? Konuyu her zaman paraya getirir yine.
Ya abi evlenmek istiyorum ne yapayım yani?
Konuyu her zaman... Tamam, federasyon başkanı duydu. Para alacaksan tamam. Tamam.
Bir de Erzurum'u aldatmış.
Tamam. Kimi?
Erzurum'u.
Bayburt'la.
Bayburtların programına çıkmış.
Abi görsen var ya, o tam Bayburtlu.
Ya şimdi ben anlamadım. Bu oklar niye hep benim üstüme geldi yani ben?
Tam Bayburt. Benim üstüme gelecek hali yok.
Meyve veren ağaç taşlanır.
Benim
Vallahi.
Evet. Bu
Vallahi çok iyi.
üstüme gelecek hali yok.
alkış alır. İki tane meyve veren ağaç.
Evet bir alkış alır.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Bir playback yapak mı? Ah, abi.
Ne? Ne playback?
Yaptırak orada playback halay çeksin.
Tamam hadi playback yapak, halay çek.
Abi bir Erzurum oyun havaları verebilir miyiz buraya? Cansız ya. Veremezsiniz mi? Verilmişler ha. Aha gelirler.
Abi niye sen kendin mi söyleyeceksin playback?
Ya dur oradan söyleyecekler, biz de buradan söylermiş gibi yapacak, oynayacaklar. Bizim sesimiz kötü. Ha?